Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bir tane blok söyleyeceğim ve o bloğu tahmin etmeye çalışacaksınız. İki tane ipucu olacak. Bir, bu blok patlatılamıyor. İki, bu bloğa tıkladığınızda işte böyle ile böyle bir tane panel açılıyor. 10 saniye veriyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bu bloğu bilenler yoruma yazsın. Bu blok komut bloğu. Bu TNT'lerle patlatılamıyor. Ben bir arkadaşla bunu denemiştim, patlamamıştı. Ve buraya bastığımızda da böyle şeyler açılıyor. Bir panel açılıyor. İşte size nasıl çalıştığını da göstereyim. Göstereyim. İlk önce buraya bir komut yazmamız gerekiyor. Şöyle bir tane şöyle komut yazalım. Öyle boşluk boşluk, şöyle bir tane komut yazıyorsunuz. Şöyle komut oluşturduktan sonra herhangi bir tarafına bir tane redstone blok koyduğunuzda geri çağrılıyor. İşte bu kadar basit. Ben gidiyorum. Görüşürüz.